Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. sekizinci videoyla çemberi bitiriyoruz. Çemberde alanla, dairede alanla ilgili değinmem gereken son bir etap kaldı. Onu da sizinle paylaşacağım ve bu etabı tamamlayacağız. Burada daha çok alan taşıma yapacağız sevgili arkadaşlar. Ve bazı özellikleri inceleyeceğiz. Yazılı öncesi faydalı olacağını düşünüyorum. Hemen başlayalım. Tabii bu etaba gelinceye kadar çemberi videoların, önceki videoları izlemenizi de tavsiye ediyorum. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Evet, ne diyor? Bunu daha önceki videolarımda da söyledim aslında. Eşit kirişler ne yapar diyor? Daire parçalarının alanlarının diyor eşit olur diyor. Şurada bakın C D ile A B kirişi birbirine eşitse şu yay uzunlukları da zaten birbirine eşit oluyordu. Doğal olarak artık bu alanlarda birbirine ne olacak? Eşit olacak sevgili arkadaşlar. Gelin bunun örneklerini beraberce inceleyelim. O merkezli bir çember var. A B O açımızı bize altmış derece olarak vermiş soru. Şurası altmış dereceymiş. Bizden A B ile D C'nin eşitliğini de söylüyor. A B ile D C eşitmiş. Bunlar üçer birimmiş sevgili arkadaşlar. Taralı alanı bulmamızı istiyor. Şimdi bakın az önceki özellikten dolayı şu sarıya boyadığım taralı alanla şu kısım birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü kiriş uzunlukları birbirine eşit. Bu durumda benim aslında hesaplamam gereken alan artık şuradaki ne oluyor? A B O daire dilimi. Şöyle çizeyim onu. Tamam mı? Merkez. Şöyle. Şurası on. E ben şimdi ne yapabilirim? Ne yaparım veya ne yapmalıyım? Bakın burası altmış derece olarak verilmiş. Şu ikisinin yarıçap olduğunu fark edin lütfen. Şurası ve şurası yarıçap. Bundan dolayı buraya altmış derece diyersek altmış altmış, şurası da altmış. Bir eşkenar üçgen çıktı karşıma. Demek ki yarıçap da üçmüş. O zaman şöyle donatın bakalım. üç, üç, şurası altmış. E biz bu daire diliminin alanını bulmayı öğrendik. Nasıl buluyorduk? Pi çarpı r kare alfa bölü üç yüz altmışı kullanıyorduk sevgili arkadaşlar. Pi çarpı üçün karesi, r değerimiz altmış bölü üç yüz altmıştan. Şunlar sadeleşecek, altı olacak. Şunla şunu sadeleştir, dokuzdu bu. dokuz pi bölü altı, üç ile sadeleştirirsen ne olur? üç pi bölü iki birim kare imiş benim taralı alanlar toplamı. Alttaki örneğe baktım hemen. Burada A B çaplı çemberden bahsediyor. A C'nin A B'ye dik olduğunu söylemiş. Burada dört kök iki uzunluk vermiş çapı. kırk beş derecelik bir açı var. Şu iki alanın toplamını soruyor. Şimdi ben şöyle yapayım bu işi sevgili arkadaşlar. Şunu birleştir. Tamam.
Şöyle bak. Burası çapı görmeye başladı, değil mi? E, şurası da kırk beş derece. Onu da koyalım baştan adına. E peki tamam, burası da çapı görüyor. Şurası kırk beş ise şurası da kırk beş. E ben burada şurayı dört, dört olarak ne yaparım? Bulurum. dört, dört, dört kök iki. İkizkenar dik üçgen. E peki dikten dikiniyorum. İster Öklit'le yaklaş olaya, ister muhteşem üçlüyle. Bak burası da ne olmak durumunda? dört birim olmak durumunda. Zaten özünde A B C bir ne? İkizkenar dik üçgen. Şurası doksan, şurası kırk beş ise burası da kırk beş ise şurası da dört kök iki. E senin artık finalde yapacağın tek şey şu. Bak şurayı, şu alanı alıp şuraya taşıyacağız. Nasıl taşıyabiliyoruz? Çünkü bak burası dört birim, burası da dört birim. Yani burası da neye eşit sevgili arkadaşlar? Şu alana eşit. Son durumda benden sorduğu, bana sorduğu alan aslında alan A D C'nin ne olduğunu soruyor bana. Alan A D C nedir diye soruyor. E şimdi ben şurası dört ve şurası dört ise bu alana S dersem tamamını kastediyorum. Bana sorduğu alan, şuraya da ne diyeceğim? S diyeceğim. Üçgenin alanı iki S'i dik kenarların çarpımının yarısı dört kök iki çarpı dört kök iki bölü ikiden ben bu üçgenin alanını bulacak olursam şu kök ikiler iki olur. Şuradan bir tanesini sadeleştirirse bak S'i arıyordum çünkü ben S dedik o alana. dört çarpı ikiden sekizimi ne yaptım? Buldum. Peki. Gördüğünüz gibi alan taşımayla soruyu ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. O merkezli bir çember var. Bir A B C üçgen, eşkenar üçgeninden bahsediyor. A B'si diyor, çapı dört birimse diyor, taralı alanlar toplamını bulun diyor. Peki çap dört birimse şu yarı çaplara biz ne diyelim? iki ve iki diyelim. Şimdi şuradan sevgili arkadaşlar bir birleştirmeye başlayalım, tamam mı? Bak eşkenar üçgenler oluşturmaya devam edeceğim. Düzel, düzelmedi. Şöyle şurası da gelsin. Şimdi bak buralarda ikişer birim değil mi? Peki şöyle. E, A B C eşkenar üçgense şurası altmış. O zaman burası da altmış. Buralar hep altmışlı donatın buraları. Şurası da altmış olacak değil mi? Burası da altmış. Şöyle altmış. Peki bir tane de şimdi şuradan şöyle D E'yi birleştireyim sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle paralel olması gerek. Şöyle. Heh. Israrla aşağı atıyor. Tamam. Peki. E bu tepede altmış. Şurayla şurası da eşit. Burası da iki. Yine eşkenar üçgen oluştu. Bak şunların her biri birer eşkenar üçgen. Bu tepede altmış. Burası da değil mi? E bu durumda sevgili arkadaşlar bakın şimdi ben burada şunu buldum.
Gördüğünüz gibi burada şöyle bir üçgen oluştu. Onu ben şuraya bir taşımak istiyorum size. Şöyle A B C üçgeni düzelsin. Şurada da şöyle şurası A, burası D, A değil orası C pardon. C, D, A, B ve E. Tamam. Şimdi bak burayı D E'yi iki olarak bulduk. A B'nin tamamı kaçtı? dörttü, değil mi? E, şimdi şurada bir benzerlik oluşmadı mı sevgili arkadaşlar? ikiye dört. Ne dedik biz? Şu üçgenle şurası tepe açısı altmış derece tabii. Şuralarda altmış derece. Şöyle altmış, altmış diyebilirim ben şunlara. Şimdi şunu söyleyebilir miyim? Şuraların altmış olduğunu göstereyim de hani paralelliğin nereden geldiğini görün. Şimdi şu üçgenle büyük üçgen ikiye dört oranında, yani bire iki oranında benzer. Peki alanlara nasıl yansıyordu bu benzerlik oranı? Karesi bakımından yansıyordu değil mi? bir bölü iki benzerliğin karesi ne yapacak? Benzerlik oranının karesi bir bölü dört. Yani şu üçgenin alanına siz S derseniz tüm üçgenin alanı dört S olacak. Şuraya da üç S kalacak. Yani şu üçgenin alanı dört S. Biz şimdi dört S'i bulacağız ve ilgilenmeye başlayacağız. Fakat ondan önce şuradaki şu taralı alanı görüyor musunuz? Şu taralı alanı ben eşitlikten dolayı buradan keseceğim bunu, tamam mı? Ya da kopyalayacağım şuraya. Tam şuraya koyabilirim ben. Bak şu kısma koyabilirim. Eşit olur bunlar. Çünkü neden? iki, iki bunların uzunluğu. Aslında benim bu soruda bulmam gereken alan şurası oldu bu durumda. Tamam mı? Yani S'i bulmam gerekiyor benim. E ben dört S olarak hesaplayacağım şey ne olacak benim? Bir kenar uzunluğu dört birim olan eşkenar üçgenin alanı. dört S eşittir A kare kök üç bölü dört ile hızlıca ne yapılabiliyor? Bulunabiliyor. E buradan S'i yalnız bırakırsak sevgili arkadaşlar, her iki tarafı şurada dörde bölersek bölü dört, şunlar sadeleşir. dört, dört, dört kare yapar. Şunlar da gider. Biz S'i tek başına ne olarak buluruz? Kök üç olarak buluruz. Zaten benim aradığım alanda şurası olduğu için artık taralı alan şurası ve yukarısı, yani şu üçgen alanı olduğu için cevabım neymiş? Kök üçmüş. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Alan taşımayla sorumu çözmüş oldum. O noktası diyor yarım çemberin merkezi A O üç kök üç, C B O yetmiş iki derece ise taralı alanlar toplamını bulmamı istiyor benden. Şimdi bakın burası yarıçap. Burası da üç kök üç. Burası da üç kök üç. Şurası da üç kök üç. Dolayısıyla şurası da yetmiş iki derece. Şimdi bu iki açı topladım ben. Şurası ne yaptı? yüz kırk dört derece yaptı. Şimdi sevgili arkadaşlar şu alanla Şu üçgenin alanıyla, tamam mı? Şunu boyayayım. Şu üçgenin alanı birbirine ne olur? Eşit olur. Neden? Çünkü bak bunların taban uzunlukları üç kök üç, e, yükseklikleri de bunların birbirine eşit. E, dolayısıyla ben bu sarı alanı alır, ne yaparım? Yan tarafa aktarırım. Şu sarı alanı geçtim. Şimdi bu durumda benim artık hesaplamam gereken alan şöyle bir alan oldu sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle daire dilimim var ve şu açı yüz kırk dört derece. Tamam mı? Yarıçapım da ne kadar oldu? üç kök üç. Yani bunu aldım buraya taşıdım. E şimdi ben artık yarıçapı üç kök üç olan daire diliminin merkez açısı yüz kırk dört derece ise ben ne yapabilirim? Bu alanı rahatlıkla hesaplayabilirim. Nasıldı? Şurası merkez tabii o. Pi çarpı üç kök üçün karesi çarpı yüz kırk dört bölü üç yüz altmış işleminin sonucu sevgili arkadaşlar bana aradığım alanı ne yapacaktır? Verecektir. Evet, yeni sorumuz geldi. A B C D'nin bir kare A B ve B C çaplı yarım çemberlerle birlikte veriliyor. Çevre A B C'de on iki birim ise taralı alanı bulmamızı istiyor. Şimdi bunun çevresinin on iki birim oluşu şu kenar uzunluklarının her birinin üçer birim olması gerektiğini bize ne yapar? Söyler. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi bakın şu kesiştikleri noktayı kendime referans alsam ve şöyle şurada bir merkez tayin etsem ben şöyle şurayı şurayı birleştirsem. Tam iyi çizememişim belki şeyi ama hani şurada bakın ne oluyor? Şuralarda hepsi birer yarıçap olduğu için, A B'de çap olduğu için şurada bakın üç bölü iki, üç bölü ikilik neler oluştu? Uzunluklar oluştu. üç bölü iki, üç bölü iki. Şimdi ben sizin şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şuradaki alanla, değil mi? Şurada birbirine simetrik bir alan oluştu. Doğru mudur? Yani bu alanı buradan alıp buraya taşıdığınızda aslında sizden istediği alan şöyle ne oldu? Bir kare oldu. Kare olması şart değildi. Belki dikdörtgen de olabilirdi ama bu şartlar altında kare oldu. üç bölü iki, üç bölü iki. E benim taralı alanım demek ki şöyle bir şeye dönüştü artık. Bu bir kare. Kenar uzunluğu üç bölü iki ise bu karenin toplam alanı lazım bana. üç bölü ikinin karesinden ne olur benim cevabım bu şartlar altında dokuz bölü dört olarak ne yapılmış olur? Hesaplanmış olur.
Evet, şimdi daire diliminin alanına geldik. O merkezli daire diliminin alanı A çarpı R bölü iki ile hızlıca bulunuyor. A dediğim şey ne? A B yay uzunluğu, R yarıçap bölü iki. Aynı taban çarpı yükseklik bölü iki gibi düşünebilirsiniz. Yani şöyle yapın bak, R'yi buraya getirin, tamam mı? Şöyle. Bu da R olacak. Tabi diklik söz konusu değil ama taban çarpı yükseklik bölü iki o alan formülüyle özdeşleştirebiliriz. Ama bu nereden geliyor? Bu nasıl oluyor bu? Gelin bunu bir yapalım, çıkaralım yani sizinle. Şimdi ben şuradaki tepe açısına bir alfa demek istiyorum. Tamam mı? Şimdi şu A B yayının uzunluğunu ben A B yay uzunluğu, yani bu şartlar altında A uzunluğu nasıl bulunuyor? iki çarpı pi çarpı R çarpı alfa bölü üç yüz altmış ile mı buluyorum? Evet, aynen öyle. Peki ben eğer bu daire diliminin alanını hesaplayacak olursam S diyelim ona da. S eşittir. Ne demem gerekiyor? Pi çarpı R kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış demem gerekiyor, değil mi? Peki alanı hesaplamak istediğimde. Bak burada da bir alfa bölü üç yüz altmışın var. Burada da bir alfa bölü üç yüz altmışın var. Şimdi bu alfa bölü üç yüz altmışı A'ya eşitken yalnız bırakacak olursan şurada göstereyim onu. Ne yapman lazım? Şöyle ayırayım da. Alfa bölü üç yüz altmış eşit olacak. Şu iki pi r'den kurtulman lazım. Aslında her iki tarafı iki pi r'ye bölmekten bahsediyorum. Şöyle. A'yı çekelim. iki çarpı pi çarpı r. Burada da yapacağız onu. iki çarpı pi çarpı r. Burası gidecek, burası gidecek. Alfa bölü üç yüz altmış dediğin şey A bölü iki çarpı pi çarpı r. E peki getir bu aynı alfa bölü üç yüz altmışı. Şimdi bir de burada gör. Tamam mı? Pi çarpı r kare çarpı A bölü ne olacak? iki pi r mi olacak? iki pi r. E pi'ler gidecek. Şu r kareden bir tane r gidecek. Geride ne kaldı bak? A çarpı R bölü iki olarak ne yapabildik? Bu alanı direkt bu şekilde daire diliminin alanını hesaplayabildik. Hani bu kuralı bilmeden de yapılır mı? Pekala yapılır ama biraz daha uzun olur. Ama bu kuralı bilerek yaparsan bak şimdi bunu çok kolay hesaplayabiliyorsun. İşte bu altıyı burada böyle sanki bunun yüksekliği gibi düşün. Burası da altı. Şöyle üçgen alanı hesaplar gibi sekiz çarpı altı bölü ikiden ne oluyor?
yirmi dört mü? yirmi dört B R kare oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, bir de daire halkasının alanını inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın şurada mavi ile boyalı bölge, taralı alan. Doğal olarak ne olacak? Büyük dairenin alanından pi çarpı R ikinin karesinden pi çarpı R birin karesi, pi parantezine alırsanız bunu R iki kare eksi R bir kare şeklinde bulabiliyorsun. Burada bunun bir de A B bölü ikinin karesi çarpı pi versiyonu var. Onun ne olduğunu açıklayacağım. Şimdi burada e, ikisi de aynı merkezde bunların. Şöyle çektim R biri. R biri şu noktada teğet. Büyük çemberi düşünürsem A B bir kiriş. Yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit D. E ben şimdi buraya x diyecek olursam sevgili arkadaşlar, tamam mı? Şu uzunluğa, şuraya da x diyelim isterseniz. Benim, benim şurada bir Pisagor çalıştırırsam R ikinin karesi R birin karesi artı x kare mi oluyor? Evet. R iki kare eksi R bir kare de neye eşit oluyor? X kareye eşit oluyor. E bakın formülde burada ne geçiyor bir tane? R iki kare eksi R bir kare geçiyor. Yani pi çarpı ne olacak? X kareyi ifade edebilmem için de x kareyi A B uzunluğunun tamamı x buradan x buradan iki x olduğu için A B uzunluğunun yarısının karesi çarpı pi şeklinde ifade edilebiliyor. Çünkü bazen ne yapacaklar? Bakın hemen alttaki soru o şekilde. Size, size A B'nin on iki birim olduğunu verecekler. Yani direkt bu küçük çemberin teğeti büyük çember içinde kiriş uzunluğu. Tamam mı? Ha, bu formül bilinmeden de yapılmaz mı bu? Pekala yapılır. O biraz daha bize hız kazandırıyor ama şöyle yapalım. Bakın biz olabildiğince formülden uzak hareket etmeye çalışalım. Burası altı, burası da altı. Şimdi ben buraya R bir diyeyim. Büyüğe de şuradan çekeyim. Gel bakayım şöyle. Heh. Bu da R iki uzunluğu olsun. Tamam mı? Şurası da R bir. E şimdi benim taralı bölge olarak bulmam gereken alan pi çarpı R ikinin karesi eksi pi çarpı R birin karesi. E ben burayı pi parantezine alırsam R iki kare eksi R bir kareyi bulmam gerekiyor. E bak zaten bana o imkanı şu üçgen veriyor. Görüyor musun? Şurada R bir uzunluğu var. Şurada R iki uzunluğu var. Hipotenüs bir de altı. Yani ben burada bir Pisagor çalıştırırsam altının karesi artı R birin karesi eşit olacak R ikinin karesine. At bunu bu tarafa. otuz altı eşittir R iki kare eksi R bir kare. E getir bunu R iki kare eksi R bir karenin otuz altı olduğunu buldun. Şurada yerine yaz. Cevabını pi çarpı otuz altı pi olarak ne yapmış ol?
Cevaplamış ol. Buradan da direkt yapılabilirdi. A B uzunluğu ne kadardı? on iki birimdi. ikiye böldün altı, karesini aldın. otuz altı pi ile çarptın. otuz altı pi olarak ne yapmış oluruz? Sorumuzu çözmüş oluruz sevgili arkadaşlar. Ne diyor? Dairelerden büyük olanın yarıçapı kök yedi birim, küçük olanın yarıçapı kök üç birimdir. Taralı alanı bulunuz diyor. Pi çarpı hemen ne yapacağım? Büyük olanın karesi yarıçapı eksi küçük olanın yarıçapının karesi diyeceğim. Pi çarpı yedi eksi üçten sorumu dört pi olarak rahatlıkla ne yaptım? Çözmüş oldum. Evet, zaman zaman karşımıza çıkan bir soru tipi burada da yer alsın istedim. Bakın ne diyor? Şekilde verilen diyor on sekiz birimlik A E ipi gergin durumda tutularak diyor kenar uzunluğu altı birim olan A B C D karesinin etrafında ok yönünde döndürülerek sarılacakmış. İpin E ucu şurası, tamam mı? Karenin B köşesine gelene kadar diyor ne kadarlık bir alan tarar hesaplamamızı istiyor. Bu bazen böyle koyun otlayan koyun versiyonları da vardır bunun, böyle etrafında dolanır falan. Taradığı alanı sorar. Bu da o tarz bir soru. Şöyle yapacağız. Bakın kademe kademe gidelim. Şimdi bu E'yi buradan tuttum. Tamam mı? Şöyle bölge olarak tarıyor. Şuraya kadar A D doğrultusuna kadar getirdim. Çizim belki biraz iyi olmayacak artık. Şu noktaya kadar geldik. Şimdi bu noktaya kadar şöyle kötü çizmişim. Biraz daha şunu daire dilimi kıvamı vermeye çalışayım. Şöyle, tamam mı? Ben ne yaptım? Şurayı kendime merkez referans olarak kabul edecek olursam şurada on sekiz santimetre yarıçap olmak üzere dörtte birlik bir alan taradım değil mi? Pi çarpı on sekizin karesi çarp bölü dört. Ne yapar bu? <clears throat> Şuradan şöyle iki ile sadeleştireyim. dokuz. Öbür iki ile de onu sadeleştireyim. dokuz. seksen bir mi? Evet. Buradan ilk etapta bir seksen bir pi'lik neyim oluştu sevgili arkadaşlar? Alanım oluştu. seksen bir pi. Şimdi buradayım. Tamam mı? Bu on sekizin altısını burası aldı artık benden. Tamam mı? Geride şurada on ikim kaldı. E şimdi bununla da dolaşayım ben on iki. Şöyle nereye kadar? Şu D C doğrultusuna kadar. Şöyle. Şurası da altı. Bak o da şöyle. Okey. Burası da altı. Bu kez de, bu kez de burada ne kadarlık bir alan olacak? Pi çarpı on ikinin karesi bölü dört. Ne yapar o? yüz kırk dört bölü dörtten otuz altı pi. Burada da bir otuz altı pi gezdim. otuz altı pi. Burada seksen bir pi'di. En son zaten altı kaldı elimde. E, altı şöyle şuraya gelecek, kapanacak.
Üçüncü alanım da bu. O da pi çarpı altının karesi bölü dörtten otuz altı bölü dörtten ne oldu? dokuz pi mi oldu? Aynen öyle. Bir seksen bir pi, bir dokuz pi, bir de otuz altı pi. seksen birin üzerine dokuzu ilave ettim. Ne yaptı? doksan oldu. Şuraya yazayım. Niye yazmıyorsam. seksen bir pi artı otuz altı pi artı dokuz pi. seksen bir, doksan, otuz altı daha. yüz yirmi altı pi birim karelik bir alan taramış oldu bizim ipimiz sevgili arkadaşlar. Bakın bu soru tipini de bence bu şekilde öğrenmiş oldunuz. Bundan sonra karşınıza çıkacak soruları rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Son iki sorumuz geldi. O merkezli dairenin yarıçapı altı birim. Yarıçap altı birimmiş. A B'si neymiş? dört pi miymiş? O öğrendiğimiz formülle, değil mi? Hani buradan direkt şöyle burayı altı gibi yapıp taban çarpı yükseklik bölü iki ile yapabiliriz. Ama velev ki o formülü bilmiyoruz. Şöyle yapalım. Bak buraya alfa diyelim. Tamam mı? Ben geometrinin mümkün olduğunca az formülle yapılması taraftarıyım. Temel formüllerle birçok şeyi hesaplayabiliriz. Birçok soruyu çözebiliriz. Şimdi burada benim şu A B yay uzunluğumu dört pi'mi eşittir iki çarpı pi çarpı altı çarpı alfa bölü üç yüz altmış şeklinde ifade etmem mümkün mü? Mümkün hocam. Peki. Şimdi alfa bölü üç yüz altmışı kendine referans edin. Yalnız bırak onu. Şöyle şunları sadeleştir. Ee, bir dakika, ne oldu bu? Uzunluk bakıyorduk. Ha, dört pi'di zaten. Tamam, okey, sıkıntı yok. Şu pi'ler gidecek, değil mi? Ee, alfa bölü üç yüz altmışın senin ne çıktı buradan bak? dört bölü on iki. Yani bir bölü üç. E buradan sen alfayı bak yüz yirmi derece olarak ne yaptın? Buldun. E yüz yirmi derece olarak bulduysan bunun bu daire diliminin alanını artık sen çok rahat ne yapabilirsin? Hesaplayabilirsin. Şöyle şu aradığın alanı nasıl buluyorduk bu alanı sevgili arkadaşlar? Pi çarpı altının karesi merkez açım üç yüz altmış bölü şey merkez açım yüz yirmi derece bölü üç yüz altmış. Şununla şu sadeleşir, üç olur. otuz altıdan sadeleştirirsek cevap ne çıkar? on iki pi olarak çıkar. Veya, veya başta söylediğim örnekle bunu böyle altıyı sanki dört pi tabanmış gibi düşünüp bir üçgen alanıymış gibi dört pi çarpı altı bölü ikiden de on iki pi olarak bulmak mümkün. Tercih sizin sevgili arkadaşlar. Ben şu yöntemin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Evet, son sorumuzla bitiriyoruz. A noktası çemberin merkezi, A B C D dikdörtgen, A B ile B E ikişer birim olarak birbirlerine eşit, taralı alanlar eşitse A D'yi soruyor bana. Tamam. Şimdi taralı alanlara biz ne diyelim? Şöyle görünür bir renkle S ve S diyelim. Tamam mı? Peki. Şurada bakın ortak bir alan var. Nedir o? A. Şimdi şuralarda yarıçap olması dolayısıyla iki birim. D F'ye de X diyelim isterseniz. A D benden X artı ikiyi soruyor. Bak eğer bu soruda yapılabilecek hata X'i bulup şıklarda X varsa direkt işaretlemek. Ama sorunun senden istediği değer benim bu yaptığım adlandırmaya göre X artı iki. O yüzden bu şekilde bilinmeyen kullanıyorsanız ve cevap bilinmeyen değilse bunu buraya başta belirtmekte fayda var. Şimdi bakın taralı alanların eşitliği neticesinde ben şimdi burada iki farklı geometrik yapının alanlarını yazacağım. Birincisi alan A B C D. Alan A B C D. Alan A B C D eşittir sevgili arkadaşlar. S'i burada, A'sı burada, S artı A. E peki şimdi şuradaki daire dilimine bakmanızı istiyorum sizden. Gördüğünüz gibi şurada bak A F E daire dilimim var, görüyor musun? Dikdörtgen olduğu için burası da doksan derece. Bu daire diliminin alanı o da S artı A, A artı S değil mi? Şöyle şuradan göstereyim onu. O zaman ben şimdi bu iki alanın eşitliğini kullanarak şöyle bir şey yazabilir miyim? Bakın dikdörtgenin kısa kenarı D C'miz iki. Uzun kenarımız x artı iki. Neye eşit? Şu çeyrek daire diliminin alanını nasıl bulurum ben? Pi çarpı, değil mi? Yarıçapım ne kadar? Şu iki değil ya, pardon, özür dilerim. dört olacak burası arkadaşlar. X artı dört. Düzeltelim, şurayı da dört yapalım. Pi çarpı, değil mi? dördün karesi, e, pi çarpı dördün karesi çarpı doksan bölü üç yüz altmış. Yani direkt dörde bölerek de yapabilirdim aslında ama ne oldu şimdi? Şununla şu sadeleşti. dört kaldı. dört pi. dört pi imiş. Peki S artı A'lar dört pi. E, S artı A burada da dört pi. Dikdörtgende de dört pi. Burada iki çarpı aslında x artı dört A D demişiz onu ama zaten A D'yi direkt yazabilirmişiz bu şekilde. E bu durumda benim A D uzunluğum ne olacak sevgili arkadaşlar? dört pi bölü ikiden iki pi olarak ne yapacak? Cevaplanmış olacak. Evet, gördüğünüz üzere bu sorumuzu da çözerek bu etabı tamamlamış bulunuyoruz. Artık izleyen videolar katı cisimlerle ilgili olacak sevgili arkadaşlar.
O videolarda da görüşmeyi diliyorum sizlerle. Fakat ayrılmadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bu kanalı arkadaşlarınıza önerirseniz biraz daha fazla sevinirim. Videoları izleyen arkadaşlar şöyle bir abone tuşuna, abone ol tuşuna basarlarsa çok güzel olur. Ee, videoları izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Görüyorum. Ee, olursanız güzel olur. Teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.